Evet. Şimdi tekrardan <clears throat> yeni gelen arkadaşlar için tekrardan merhabalar diyorum. Ee, tam olarak dersime e, şöyle başlayabilirim. Geçen hafta neden bahsetmiştik? Geçen hafta asit baz konusuna e, giriş yapmıştık. İyonlaşma kısmına girmiştik. Demiştik ki iyonlaşmayı biz üç şekilde inceliyoruz. E, suyun iyonlaşması, kuvvetli asit, kuvvetli bazların iyonlaşması ve nihayetinde zayıf asit ve zayıf bazların iyonlaşması durumuna değinmiştik. Suyun iyonlaşması kısmında bir denge söz konusu idi. Bir iyonlaşma sabiti K su'dan bahsetmiştik. E, kuvvetli asit ve bazların iyonlaşmasında bir denge durumu söz konusu değil. Çünkü bunlar yüzde yüz iyonlaşıyorlar. E, onlar için bir pH durumu var. Rahatlıkla pH hesaplaması yapabiliyoruz e, idi. Ve bu haftaki kısım ise zayıf asit ve bazların iyonlaşması gibi aynen suyun iyonlaşmasında olduğu gibi bir denge durumu söz konusu arkadaşlar. Evet, bir denge var. Yani zayıf asit ve zayıf bazlar kısmen iyonlarına ayrışırlar. E, peki e, diğer kısmı ne olur? Diğer kısmı moleküler olarak su içerisinde çözünür efendim. O zaman molekülle iyon kısmı arasında bir denge kurulur. Yani moleküler çözünme bir kısmı, bir kısmı iyonlarına ayrışmış, arada bir denge kurulmuştur. Denge var. İşte bu asit ise K A iyonlaşma sabiti asitler için, K B ise bazlar için iyonlaşma sabiti diyoruz efendim. Yine aynı şekilde efendim K A K B bize başka neyi verir? K A K B bize şunu verir. Eğer soruda K A K B verilmişse ben biliyorum ki o asit veya baz zayıftır. İyonlaşma yüzdesi düşüktür efendim. Peki hocam K A K B'si verildi asitlerin bazların. E bunlara nasıl bakacağız? Arkadaşlar K A K B'si arttıkça o asidin de kuvvetlilik derecesi artar. Yani iyonlaşma yüzdesi artar. O zaman asidin, asidin kuvvetliliği ile K A'nın veya iyonlaşma yüzdesi doğru orantılıdır. Evet. Zayıf asitleri de kendi içerisinde bu şekilde karşılaştırıyoruz. K A, K A sabitlerinin e, değerine göre arttıkça bu değerler o asidin de kuvvetlilik derecesi, iyonlaşma yüzdesi ne yapıyor? Efendim artıyor. Şimdi burada mesela sıfır virgül bir molar H F için bu bir soru değil, sadece göstereyim. Ee, zayıf asit biliyorsunuz, e, hidroflorik asittir efendim. Cama etkiyen tek asittir ama zayıf asittir. Ee, başlangıç derişimi sıfır virgül bir molar ise aynen bakın dengede olduğu gibi bitirmiyorum. Eksi x diyorum. Ne kadar iyonlaştığını bilmiyorum. Eksi x ne kadar kaldı? sıfır virgül bir eksi x. Ürün kısmına ise artı x ve artı x olarak geçti. E, o zaman ben buradan e, denge kısmına dengeye geldi, gelince bir iyonlaşma sabitinden bahsediyorum, K A. O zaman K A nedir? Ürün bölü giren. Yani H iyonu çarpımı florür iyon derişimi bölü H F.
Ondan sonra ne yapıyorum hocam? Ondan sonra şunu yapıyorum. X kare bölü sıfır bir eksi x. Yalnız bu x'i biz ne yapıyoruz efendim? İhmal ediyoruz efendim. Neden hocam ihmal ediyoruz? Etmesek olmaz mı? Evladım olmaz. Örnek veriyorum. yüz olsun, bir olsun. Yani bir değeri binde bir, yüzde bir, iki. Yani çok küçük değerler olduğu için ihmal ediyoruz. Yoksa işin hesap kısmından çıkamayız. Evet, zayıf asit ve bazlar için bu kısmı ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz efendim. Eğer zayıf bir baz ise efendim, ki zayıf bazlar içerisinde en meşhuru, belki de tek meşhuru, diğerleri çok e, vermiyoruz, amonyak bazıdır efendim. Amonyak bir bazdır. Şimdi zayıf bir bazdır. Zayıf asitler gibi suda çözülür. Ne demek? Suda yüzde yüz çözünür fakat az bir kısmı iyonlaşır. Aynen bakın burada olduğu gibi sıfır bir eksi x artı x artı x diyoruz. Yine bir amonyak içinde bir K B iyonlaşma sabiti eşitliği ürün bölü giren yazdım ve x kare bölü sıfır bir eksi x dedim. Bu x'i yine ne yapıyorum? İhmal ediyorum efendim. Bakın zayıf asit ve zayıf bazlar için efendim denge durumu bu şekilde oluyor. Evet, denge durumu bu şekilde oluyor. Şimdi bunun üzerinde farklı türde different questions, değişik sorular çözeceğiz efendim. Evet. Şimdi bu soruya bakalım. Şimdi bakalım. Zayıf asit baz exercises diyoruz efendim. Birinci soruya geliyoruz. Eşit derişimli H X, H Y, H Y, H S işte neyse iyonlaşma sabitleri sırasıyla on üzeri eksi altı, on üzeri eksi sekiz, on üzeri eksi sekiz olduğuna göre asitlik kuvvetlilikleri, iyonlaşma yüzdeleri, pH'larını efendim karşılaştırınız demiş. pH'larını e, karşılaştırınız demiş. Nasıl karşılaştıracağız onun pH'larını? E, şu şekilde karşılaştıracağız. K A ile doğru orantılı. Bunların hepsinin tesir değerli bir olduğu için K A'sı en büyük olan kim? H X. O zaman asitlik kuvvetliliği açısından H X büyüktür H Y, o da büyüktür. Ee, o da büyüktür. Ne diyoruz? Efendim H S diyoruz. Evet. Neyse o da büyüktür. H S diyoruz. İyonlaşma yüzdeleri o da aynı şekilde hocam. İyonlaşma yüzdeleri o da aynı şekilde diyoruz. Evet. Şimdi pH'ları nasıl hocam? pH'ları da bakın e, biliyorsunuz pH daha önce söylemiştik. Neyle e, doğru orantılıydı? O H derişimiyle doğru orantılı, H derişimiyle ters orantılıydı. İşte hocam o zaman e, o zaman asitlik kuvveti ne kadar yüksekse pH'ı de o kadar düşüktür. Bir A ve B aynı sonucu verirken C bunun tam tersi olacak. Yani pH açısından pH'i en küçük olan, asitlik kuvveti en büyük olan H X olacaktır. Sonra H Y ve sonra da efendim H S olacaktır. Anlaşıldı mı bu soru? Evet. Anlaşılmıştır umarım. Şimdi devam edelim hocam sorumuza. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuza geçelim efendim.
Ee, önce şurayı bir silelim. Evet. Şimdi çözeltiler verilmiş. Gördüğünüz gibi A, B, C çözeltileri, derişimleri verilmiş, pH'ler verilmiş. Ve bunların kuvvetlilikleri, yani nasıl? İşte kuvvetli asit, kuvvetli baz veya zayıf asit, zayıf baz şeklinde sınıflandırmanızı istiyorum sizden. Yani soru bizden böyle bir şey istiyor. Yapalım o zaman. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi A çözeltisi derişim. Tabii bunların öncelikle şunu söyleyeyim. Tesir değerliklerinin bir olduğunu kabul ediyorum. Onu da varsayalım. Soruyu o şekilde çözelim. Yani H X, H Y gibi bir asit veya Y O H gibi bir baz olsun. Şimdi derişimi on üzeri eksi iki molar iken pH'i on üzeri eksi iki, pH'i iki, yani H derişimi on üzeri eksi iki olmuş. Şimdi o zaman bu bir kere pH'i iki ise nedir bu? Asit. Hocam bu bir kere önce neye karar veriyorum? Asit olduğuna karar veriyorum. Peki bu nasıl bir asit hocam? Ona e, şey yaptığımız zaman şuraya bir yazalım. Bu bir asit. Peki nasıl bir asit? Şimdi bakın. Şimdi on üzeri eksi iki başlangıç derişimi, H derişimi de on üzeri eksi iki. Çözeltiye yüzde yüz geçiş olmuş. Yani o zaman bu nasıl bir asittir? Kuvvetli asittir diyor. Anladık? Gelin B'ye. pH on bir ise bir kere bu nedir? Bazdır. pH on bir ise bu nedir? Bir bazdır hocam. Peki nasıl bir bazdır? Şimdi bazsa benim, beni ilgilendiren O H derişimidir. Ee, O H derişimi nedir? pH H on üzeri eksi on bir ise O H de on üzeri eksi üçtür. Şimdi O H derişimi on üzeri eksi üç, on üzeri eksi birden on üzeri eksi üçe geçiş yapmış. Yani yüzde bir iyonlaşma. Yüzde bir iyonlaşma ise bu zayıf bir bazdır efendim. Yüzde bir iyonlaşma ise zayıf bazdır diyoruz. Şimdi C çözeltisine geldim. on üzeri eksi iki molar derişimi. pH'i yine baz bu. Ee, o zaman bazsa O H derişimi on üzeri eksi iki olmuş. Bakın yine on üzeri eksi ikiden on üzeri eksi iki geçmiş. O zaman bu da kuvvetli bazdır diyoruz efendim. Evet, kuvvetli bazdır diyoruz. C kuvvetli baz. Teşekkür ederiz. Ee, kuvvetli baz söylemiş. Evet efendim. Var mı bir sorunuz? Is there any problem? Evet. Is there any problem yoksa efendim devam edelim. Tamam mı? Şimdi devam edelim o zaman. Şimdi şurayı kapatıyorum. Bir sonraki sayfayı şu mouse'u seçmem lazım. Bir de şuraları temizle, bir sürü iş. Şöyle geçtim. Hadi evladım. Ha, geldim buraya şimdi. Biraz da işlem soruları çözelim. Hadi bakalım. Şimdi H F'nin diyor ki efendim H F'nin sıfır virgül bir molarlık çözeltisindeki H O H derişimleri nedir? İyonlaşma yüzdesi nedir? Bakalım. Tabii siz de uğraşın.
Şimdi hadi bakalım şöyle elimi bir atayım. Sorumuzu hemen çözmeye başlayalım efendim. Şimdi önce derişim maddemizi yazıyoruz. Şuraya H F yazalım. H artı F eksi diyorum. sıfır bir molar, sıfır bir eksi X artı X ve artı X diyorum hocam. Şimdi buradan ondan sonra K A eşittir. K A eşittir. Denge durumu on üzeri eksi beşmiş. Kalem neredesin? on üzeri eksi beş. O da eşittir x kare bölü sıfır bir artı o x'i yazmıyorum değil mi efendim? İhmal ediyoruz. Şu değeri ihmal ediyoruz dengeye geldikten sonra. Buradan on üzeri eksi altı x eşittir on üzeri eksi üç çıkar. Bu aynı zamanda h derişimidir. H ise pH de eşittir hemen üç söyleyebilirim. Evet. Ee, çözümü söyleyen var. Çözenler var ama güzel. P H üç çok aferin sana Banu, tebrik ediyorum seni. Evet. Çözenleri hemen tebrik ettik. P H üç O H derişimi de on üzeri eksi on bir. on üzeri eksi on bir yapar. yirmi beş derece için kabul ediyoruz tabii ki. on üzeri eksi üç ise. İyonlaşma yüzdesi. İyonlaşma yüzdesini şey yapacağız. sıfır birde x ise diyoruz. Efendim gel buraya. sıfır birde x ne buldum? on üzeri eksi üç ise yüzde bilmem ne A diyorum. A da buradan yüzde bir mi çıkar? Evet. Yüzde bir çıkar. Yüzde bir çıkar efendim. İyonlaşma. Bakın gördüğünüz gibi gayet zayıf bir asitmiş efendim. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi soruya gelelim. sıfır virgül beş molar hidrosiyanür asidinin iyonlaşma yüzdesi beşmiş ve K A'sını sormuş. Olsun. Sorsun bana. H C N yazıyorum. H artı C N sıfır virgül beş molar demiş. Eksi X artı X artı X diyorum. Buradan ee, ha, ne vermiş ipucu K'yı bulmak için? İyonlaşma yüzdesi beş. Ne diyeceğim o zaman? Diyeceğim ki sıfır virgül beşte X'e yüzde beşmiş hocam. Yüzde beşmiş. Şimdi ne yapar burası? sıfır, sıfır, beş, beş çarpı sıfır, beş, iki buçuk yapar. Ee, iki buçuk çarpı x, iki virgül kaydır. X eşittir sıfır virgül sıfır yirmi beş mi yapar? O zaman K A da eşittir. K A da eşittir sıfır virgül sıfır yirmi beş çarpı sıfır virgül sıfır yirmi beş bölü değerler oldukça gıcık. Böyle bırakırım kardeşim. Sonuca gitmem. Önemli olan mantığını anlamanız. sıfır virgül beşte x ise yüzde beşmiş. yüzde beş yaptık. Buradan beş çarpı sıfır virgül beş iki buçuk, iki virgül kaydırdım. sıfır virgül sıfır yirmi beş, sıfır virgül sıfır yirmi beş çarpı sıfır virgül yirmi beş bölü sıfır virgül beş. Bir değer çıkacaktır. Tabii ki. Tam bir değer çıkar buradan. Ee, ama ne değer çıkar bilmiyorum. Bu şekilde sonuca gitmiş oluyoruz. Tamam.
Siliyorum burayı. Anlaşılmayan bir şey var mı? Diğer soruya geçiyorum. Evet. Biraz bekleyeyim istiyorsunuz. Hani ne yaptık? sıfır virgül beş eksi dedim. yüzde beş. Herhalde anlaşılan bir şey yok. Gelelim şimdi diğer soruya. Ee, evet. Şu soruyu çözmüş olduk. Diğer soruya geçelim. Evet. Atlatalım sayfalı. Sayfamızı bir atlatalım. Gelelim şu soruya. Hı. yirmi beş derecede H X çözeltisinin iyonlaşma yüzdesi bir ve P H dört ise K A eşittir nedir? Bu da benzer bir soru. Hocam bakalım. Önce bir yazalım. Şöyle. Tabii siz de düşünüyorsunuz. H X diye yazıyorum. Sonra şöyle H artı X eksi diyorum. Ee, bir ise K A nedir diyor. H çözeltisinin iyonlaşma yüzdesi bir ve P H dört ise. Hmm. Başlangıç derişimini bilmiyorum. Hmm. Tamam. Bu sefer de başlangıç derişimini bulmam lazım. Başlangıç derişimi A olsun. Şimdi P H dört demek H derişimi artı on üzeri eksi dört demek. Bu on üzeri eksi dört ise bu da on üzeri eksi dört demektir artı. Demek ki yüz, on üzeri eksi dört molar çözelti iyon geçiş olmuş. Bu da on üzeri eksi dört diyeceğim. Şu kalem buraya gelirse. Evet. Eksi on üzeri eksi dört. Sonra e, iyonlaşma yüzdesi de birmiş. Hmm. Şimdi K'yı bulmam için şu A değerini bulmam lazım. O zaman diyorum ki yüzde bir ise A da on üzeri eksi dörttür diyorum. Buradan A ne çıkar arkadaşlar? A on üzeri eksi iki molar çıkar. Evet. Demek ki başlangıç derişimi on üzeri eksi iki molarmış. Artık buradan K A'yı hesaplayabilirim. K A eşittir on üzeri eksi sekiz. Nasıl on üzeri sekiz? Çünkü ikisini çarptım. Bölü on üzeri eksi A iki. O da eşittir on üzeri eksi altı olarak hocam hesaplamış olduk diyoruz. Evet. Bakalım. Çözüm var mı? Çözüm oluşmuş. on üzeri eksi altı. Evet. on üzeri eksi altı. Evet arkadaşlar. on üzeri eksi altı yapıyor bu değerimiz. Anlaşıldı mı efendim? İyonlaşma yüzdesi bir ve P H dört ise on üzeri eksi altı yapmış oluyor. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Şimdi gelelim diğer the other question, diğer soruya. sıfır virgül bir molar H A asitine. Hmm. Bu soru arkadaşlar biraz beynimizi zorlayacak bir soru. Ee, hem işlem olan hem içerisinde yorum olan bir soru. sıfır virgül bir molar H A asitine ayrı ayrı, yani ayrı ayrı zamanlarda önce saf su ilave ediyorum. Sonra başka bir zaman eşit hacimde on üzeri eksi dört molar H C L çözeltisi ilave ediyorum. Başka bir zamanda sodyum hidroksit katısı eklenirse aşağıdakilerden hangisi her, iç, her üçü içinde ortak olur diyor. K A değeri de on üzeri eksi beş molar olarak verilmiş efendim. Evet, on üzeri eksi beş molar olarak verilmiş. Şimdi bir düşünün arkadaşlar bu soruyu e, nasıl çözeriz?
Ben de şuraya kendimce bir çözüm yapmaya çalışayım. Evet. Kendimce bir çözüm yapmaya çalışalım. Şimdi H A asitini şuraya bir yazayım şöyle. H A asitini. Sonra H artı A ekleyeyim. Bu sıfır virgül bir molarsa. Ben şimdi K A'sını vermişse bir kere eksi X, şu X değerini hesaplayabilirim. Artı X artı X. Ekranda oynamayın arkadaşlar. Ee, K A eşittir on üzeri eksi beşmiş. K A eşittir on üzeri eksi beş. O da eşittir. Ee, X kare bölü X kare bölü sıfır bir eksi X, sıfır bir ihmal ettim, sıfır bir diyorum. Buradan X kare eşittir on üzeri eksi altı, X eşittir H, o da eşittir on üzeri eksi üç. Yani pH eşittir üç. Yani bu çözeltinin başlangıç derişimi nedir efendim? üçmüş. Evet. Çözen var mıymış? Dur bakayım. Çözen var mı lan? Dur bakayım. Ne diyor? Yalnız üç. Bakalım. Yalnız üç müymüş Banu? Ee, şimdi pH eşittir üç bulduk. Şimdi önce saf su ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi saf su ilave ettiğim zaman derişim azalma olacaktır. Derişimleri azalacaktır. Şunu kalemi seçeyim. Derişim azalacaktır. Şu ekranda da. Heh. Saf su ilave ettiğim zaman kalem niye böyle oldu? Hı. Şimdi denge nereye kayacaktır? H derişimi, A derişimi ve H A derişimi hepsi azalacaktır bir kere. E, denge ürünlere kayacaktır tabii ki. Ürün derişimi daha çok azaldığı için. Doğru mu efendim? Bakın denge ne tarafa kayar? Onu da su ilave ettim. Ürün derişimi daha çok azaldığı için denge ürünlere kayıyor. A şıkkını inceliyorum. A şıkkında denge ürünlere kaydı. Şimdi su ilave ettiğim zaman derişim azaldı. H derişimi azaldıysa pH artar. Bir kere kesinlikle etki büyüktür tepki olduğu için pH büyüktür üçtür. pH büyüktür üçtür A şıkkında. Anlaşıldı mı? İyonlaşma yüzdesine bakıyorum. İyonlaşması denge ürünlere kaydığı için iyonlaşma yüzdesi de artar. Doğru. Saf su için. K A değişmez, doğru. Bakın A şıkkı için saf su için hepsini sağladı. İyonlaşması arttı çünkü denge ürünlere kaydı. pH büyüktür üç çıktı, sağladı. K A değişmez, sağladı. Niye pH büyüktür üç? Bir daha söylüyorum. Derişimler azaldı arkadaşlar. Su ilave ediyorum. H derişimi azalması ne demek? H ile pH ters orantılı değil mi? Asitlik azalıyor. Şu pH metreyi düşünün. Şuradan bu tarafa doğru asitlik azalıyorsa ne oluyordu? pH bu tarafa doğru gidiyordu. Değil mi? pH üçtü. Asitlik azalıyor o zaman bu tarafa doğru gidiyorsa ne oluyor efendim? pH artıyor. pH artıyor. E, denge ürünlere kayıyor.
Etki tepkiden büyük olduğu için son durumda yine H derişimi on üzeri eksi üç molardan küçük oluyor diyoruz. Yani son durumda H küçüktür on üzeri eksi üç molar diyoruz. Şimdi gelelim eşit hacimde on üzeri eksi dört molar H C L. Bu nedir? Kuvvetli bir asit. Arkadaşlar asit kuvvetli olabilir. Asitin kuvvetli olması benim şurada işime yarayacak. H C L hemen suda yüzde yüz iyonlaşacak, klor verecek ve H derişimi çözeltide on üzeri eksi dört molar olacak. Beni ilgilendiren buradaki yani ortak iyon kim? H derişimi on üzeri eksi dört molar olan H derişimi. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. Ben bir şurayı bir temizleyeyim. Ee, tekrar yazmam lazım. Ee, dur bakalım. Nereden temizliyoruz? Şurada clear all. Şimdi bakın onu ayrıca düşünelim. Şimdi neydi? H A idi. H artı on e, O A eksiydi. Başlangıçta on üzeri eksi üçtü. Artı on üzeri eksi dört molar ilave ettim. Bu ne? Bakın etki. Ver oğlum buna bir tepki. Eksi x, eksi x, artı x. Tepki sonucu işareti artı olan taraf neresi? Girenler. O zaman denge girenlere kaydı. Denge girenlere kaydı arkadaşlar. Bir kere şu uymadı bak. İyonlaşma yüzdesi azaldı. Çünkü bakın H derişimi arttı. on üzeri eksi üç molardı. on üzeri eksi dört molar daha ilave ettim. Yani H büyüktür on üzeri eksi üç molar. H on üzeri eksi üç molardan büyükse pH da küçüktür üçtür arkadaşlar. Asitlik arttı. Ee, o zaman iyonlaşma yüzdesi azaldı. Denge girenlere kaydı. pH büyüktür üç. Yalan. K değişmez doğru. Sadece üçü sağladı. Evet. on üzeri eksi dört molar H C L ilave etmem sadece üçüncü şıkkı sağladı. K C değişmez. Yalnız üç. B şıkkı için yalnız üç diyorum hocam. Evet, bu bayağı bir şeyli bir soru arkadaşlar. Evet. Bir soruda birçok şey ölçmüş oluyoruz. Şimdi gelelim. Ne ilave ettim? Neredesin oğlum sen? N O H. Buraya kadar anlaşıldı mı? Önce onu sorayım silmeden önce. Buraya kadar sorunuz var mı? Ee, hocam eşit hacimde on üzeri eksi üç H C L ilave etsek durum ne olurdu? Değişen hiçbir şey olmaydı. Olmaydı. Bak olmaydı. on üzeri eksi üç molar. O zaman şöyle yapacaktık hocam. Buraya on üzeri eksi üç olur. Yine artacaktı. Bakın yine artacaktı. Bana ne kardeşim, bir şey ilave ediyorum sonuçta buraya değil mi? Bir şey ilave ediyorum eşit hacimde. on üzeri eksi üç molar. Ee, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Bir de eşit hacimde demiş değil mi? Çok özür diliyorum. Ee, pardon, pardon, pardon. Çok özür. Ee, hacim yarıya inecek, onu bir an için düşünemedim. Siz de beni uyarmadınız. Hacim iki katına çıkıyor kardeşim. on üzeri eksi üç artı on üzeri eksi dört bölü başlangıç hacmini bir alırsam bir artı bir. Yani toplamda ikiye böldüğümüz için küçüktür on üzeri eksi üç molar oluyor. Çok özür diliyorum. Nasıl hata ettik bunu? Beni affedin arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Eşit hacimde. Ben zannediyorum hiç e, hacim değişimi hiç bunu şurayı hiç görmedim.
Eşit hacimde dediği için bakın şunu yaptım. on üzeri eksi üç artı on üzeri eksi dört topladım. Ee, bir litre aldım tabii ki. Bunları mol olarak düşünelim. Ee, mol eşittir mol artı olsun. Ne oldu? Arkadaşlar on üzeri eksi üç molardan daha küçük çıktı. on üzeri eksi üç molardan daha küçük çıktıysa şuraları siliyorum. Şu yanlış oldu. H derişim o zaman. Çok özür diliyorum. Düzeltme yaptım. Aha, hepsi gitti. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Tekrar yazarım. Ee, o zaman ne oldu? H arkadaşlar H küçüktür on üzeri eksi üç molar. P H da büyüktür. üçtür oldu. Peki denge ne tarafa kaydı? Denge ne tarafa kaydı? Denge yine ürünlere kaydı. Çünkü H derişimi azaldı. H derişimi eksi A kadar azaldı. Etki diyorum, ne kadar azaldı bilmiyorum. Artı X, artı X ve eksi X. Tepki sonucu işareti olan taraf ürün olduğu için artı olan taraf şurası tepki oluyor. Denge ürünlere kaydı. Hmm, hepsi doğru. Artar oldu, büyük oldu, K büyük oldu. Evet arkadaşlar B şıkkı için hepsini de sağladı. Hepsi de oldu B şıkkı için. Bura anlaşıldı mı? B şıkkı anlaşıldı mı? Bakın eşit hacim kısmını bir an için görmedik. Yanlış sonuca gittik. Ben anlamadım. Tamam. Evet şimdi bir daha anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar sonuçta şöyle düşünelim. Ee, kim ne diyor? Bakalım. Evet hatamı gördüm hocam. Tamam. Hatamı gördü. Şu ben anlamadıma bir daha ben anlatayım. Ben anlamadıma bir daha ben anlatayım. Şimdi eşit hacim diyor ya arkadaşlar. Mesela on üzeri eksi üç molar ilave etseydik hiç önemli değil. on üzeri eksi üç artı on üzeri eksi üç bölü iki olacaktı. E sonuçta bu ne olacaktı? Değişmeyecekti. Yine on üzeri eksi üç olacaktı derişim. Fakat fakat aynı derişimde on üzeri eksi üç molar olsaydı H derişimi değişmeyecekti. Hocam H derişimi değişmediği için arkadaşlar bakın e, herhangi bir şey olmayacaktı. Fakat on üzeri eksi dört molar olmuş. Ne demiş? on üzeri eksi dört molar H C L ilave etmişim. Yani on üzeri eksi üç artı on üzeri eksi dört bölü iki küçüktür on üzeri eksi üçten çıkmaz mı? Yani on üzeri eksi üç molardan daha küçük çıkmaz mı? Başlangıç hacimlerini bir alalım. Ve bunları da mol kabul edelim. Toplam mol bölü toplam hacim son derişimi verdi. on üzeri eksi üçten küçük çıkar değil mi? Bana öyle geliyor. Evet küçük çıkar hocam. on üzeri eksi üçten küçük çıkarsa arkadaşlar o zaman H derişimi azaldı, denge ürünlere kaydı. E, dengenin ürünlere kayması demek arkadaşlar K A değişmediğini, iyonlaşmasının arttığını, P H'ın da büyüktür üç olduğunu gösterir. Tamam mı? Okey mi?
Evet. Ortak öğün üzerinden yaptık. Ortak öğün üzerinden yaptık, yaptık arkadaşlar. Artı şöyle de düşünebilirsiniz. Başka bir düşünce yolu. Onu da söyleyeyim. Ee, şimdi sonuçta derişim azaldı. A'nın da derişimi azaldı. İyon ürünlerin derişimi daha çok azaldığı için arkadaşlar. Gerçi eşleşim diyor da önemli değil. A'nın derişimi de azaldığı için e, sonuçta yine denge ürünlere kayar. A olarak da düşünebilirsiniz. A'nın miktarı değişmiyor. Fakat A'nın derişimi azalıyor. Gelelim üçüncüye. Evet, dediğimiz gibi beyinleri biraz zorlayacağız bu soruda. Şimdi N O H ilave ediyorum. Bu bir katı arkadaşlar. Katı olma özelliği nedir? yüzde yüz iyonlaşır. yüzde yüz iyonlaşması demek suya O H iyonu vermesi demektir. Suya O H iyonu verdiği zaman başka bir yerde burada H artı O H tepkimesi olur. H iki O dönüşümü gerçekleşir. Yani çözeltiye ben sodyum hidroksit ilave etmem demek esasında ortamdan H çekmem demek. Ben bunu H'ı eksi A olarak kabul edebilirim. Yani bu bir etkidir. Orta, yani H'ı çektim. Dengeye gittik. Hani denge olayı vardı ya, ortamdan H. Hani amonyak ilave ediyorduk, H C L çözelti, N H üç olan çözelti H C L ilave ediyorduk. Aynı onun gibi. Bakın H azaldı. Hocam buna ben bir tepki vereceğim. Ne olacak efendim o zaman? Artı X, artı X ve eksi X olacak. Sonuçta sistem ne oldu? Denge ürünlere kaydı. Ürünlere kayar. Bakın etki büyüktür tepki. Yani A büyüktür X. Arkadaşlar etki büyüktür tepki. Son durumda H derişimi on üzeri eksi üç molardan küçük olacak. on üzeri eksi üç molardan küçük olacak. O zaman P H da büyüktür. üç olacak. Dengede ürünlere kayacak. Bakın her üçü içinde ne oldu hocam? Sağladı. Her üçü içinde ne oldu efendim? Sağladı. O zaman her üçü içinde ortak olan arkadaşlar ne oldu? üç sağladı. bir de sağlamıştı. iki de sağlamış değil mi? Hepsi sağladı. Vay anasını. Evet, hepsi de sağlamış oldu. Bakalım. Başka sorusu olan var mı? Bu soru oldukça yoruma dayalı bir soru idi. Hem denge için içerisinde hem asit var, hem hepsi var yani. Anlaşılmayan bir şey var mı? Evet. Geçiyorum bu soruyu. Tamam, ses yok. Geçiyorum o zaman. Evet. Böyle değişik bir soru idi. Şimdi geçelim. Sayfamızı değiştiriyoruz. Asit baz tepkimeleri. Bakalım vaktimiz kalmış mı efendim? Asit baz tepkimelerine arkadaşlar bir sonraki slaytımda geçiyorum. Bir sonraki slaytımda geçiyorum. Saatim on biri on üçü sekiz geçiyor. beş dakika sonra çeyrek geçe, çeyrek geçe buradayız arkadaşlar. Evet. Çeyrek geçe buradayız. on üç on beşte tekrardan görüşmek üzere. Çünkü bu, bu çok önemli bir konu. Böyle biraz daha temiz bir zihinle bu konuya giriş yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.